Yani.
Başka yerlere gidip beni burada yalnız bırakan insanlardan nefret ediyorum. <laughs> Çok samimi bir itiraf ya. Yani şey olur ya, böyle makale yazıyorsundur hafta sonu. Benim başıma geliyor bu. Bir şey çalışıyorum falan. Arkadaşlarım beni arıyorlar. Hadi şuraya gidelim, buraya gidelim falan diye. Sen şimdi onu bitirmek için evde kalmak zorunda kalıyorsun. Yani yalnız oluyorsun. Ve sonra içten içe gıpta etmeye başlıyorsun filan. Ama bir yandan da e, gitmek isteyip ya keşke beni de çağırsalardı falan <laughs> dediğin ama unutulduğun anlar var. Mesela o çok böyle vurur yani.
Evet.
<laughs> Hmm.
Diyor ki Descartes düşünüyorum öyleyse varım diye yazdı. Yalnız sözcüğünü de kullanabilirdi. Düşünüyorum öyleyse yalnızım. Şöyle de yazabilirdi.
Hmm.
Yalnızım öyleyse düşünüyorum.
Evet.
Şimdi düşünmek için yalnız olmak belki gerekiyor. Şimdi aklım şeye gitti. Virginia Woolf'un e, kendine ait bir odasına gitti.
Hmm.
Yani e, herkesin kendine ait bir odası olma. Tabii orada hani daha feminist bir söylem üzerinden anlatıyordu ama e, sonuçta ben